Bam bam.
Uyusun. Yapma öyle, karnım acır anneciğim.
Gam bu bu bi be bi bu.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Asmaya kurdum salıncak, eline de verdim oyuncak. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Uyu bebeğim, yarına güçlü uyan. Burada bir kalp var, bak ikimiz için atan. Korkma meleğim, bekliyoruz biz seni. Annen yanında, duyuyor nefesini. Uyumuş mu benim oğlum? Uyumuş mu? Bakayım uyumuş mu? Bakayım kapatmış mı gözlerini? Galiba uyumuş benim bebeğim. Tatlı bebeğim benim. Seni çok seviyorum ben. Ne dedin? Duyamadım.
Salla dedi salla.
Seni sallayayım mı?
Evet.
Nasıl sallayayım?
Salla yastıkla.
Ne, nasıl gibi, eskiden olduğu gibi mi? Bebek gibi mi?
Evet.
Nasıl, sağ sol mu yapayım? Böyle mi yapayım?
Evet böyle.
Seni kim yapıyordu böyle?
Sen.
Başka?
Babaanne.
Hadi canım, sen hatırlıyor musun onları?
Evet.
Ha.
Video gezdim ben.
Ne?
Video çektim.
Videoya mı çektin?
Evet.
Vay canına, videoya çektin ha? Videodan izledim diyecektin galiba.
Videoda koydu. Makas. Video gönderdim.
Ne?
Video getirdim.
Gönderdin.
Gönderdim.
Kime gönderdin videoyu?
Babaanneye.
Babaanneye gönderdin ha?
Evet.
Peki bir de banyo ediyor muydun o videolarda?
Evet.
Kim yıkıyordu seni?
Babaanne.
Başka?
Peki ablam, özür dilerim.
Fatih'ten özür dile, bak onu üzmüşsün.
Hayır, başka kim?
Evet sen.
Ben mi?
Evet.
Hmm.
Sen.
Oynuyor muydun sularla?
Evet. Ama biraz sıcaktı.
Evet, biraz sıcaktı ha. Küçük müydün sen?
Küçüktüm.
Bebek miydin?
Bebektim.
Şimdi büyüdün mü?
Şimdi büyüdüm.
Kocaman mı oldun?
Evet, kocaman.
<laughs> Canım oğlum benim.